High five, trip tight life, hayat half life, size life size, gemi batmaz, bu limanda, bek inanmaz, deli kaçmaz ama şaşmaz.
Kankam ne kadar güzel değil mi ya?
Sadece uyardık, terslemedik, Ama ders demedik.
Çok güzel ama.
Ey, kapı kapıları bacadan gireceğim, bir kere de ikileme düşüp kafa gidelim dikine de piyasada bitirime gerek olduğundan buradayım. Punchları sapladım etine de MC, DJ, B-boy, writer, buzla, sigara, grinder, tüm şey, muşta, street fighter.
Kankam çok uzatıyorsun ama bak uzatma bu kadar.
Come to me. Come to me. Bana kill verin beyler. Lan vuruyordum. Mouse'u falan bıraktım korkudan.
<laughs>
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler. Oldu mu? Kendi sesimi duymuyorum. Oldu mu? Bana güvenmiyor musun? Bu da Ahri. Başka bilmiyorum. Talih aptalların yüzüne gülmez. Bir de bunu biliyorum. Başka da bilmiyorum.
Kıyamış aşkım.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi gelip gelir bana aynı fon. Kendini bilemez montofon monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kelepir rasi ve de muamele değil gibi gelir rasi. Bana bak ve de gör ve de ölüm asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir aerozon.
Nefessiz kaldım lan.
Oh, bunu ben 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 kıvam balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yanıcımı girmedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yaraladın acımadan aldın.
Pelin! Lütfen nefes al aşkısı lütfen.
Rüyalara daldım bağlarısı gök arısı İstanbul Kalemar.
Kız gidiyormuş. Sen beni böyle deyip hık diye gidiyormuş nefessizlikten.
Kolundan çıktı en baba rap işte başına darısı.
Diyarbakır'a hoş geldin.
Bu şarkıdan sadece sen beni bilemedin mamamın kısmını biliyor olmam peki.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Kendi kendine yürüdü.
Mükemmel bir atlayış.
Oh, biri devirdi her şeyi.
Bu kim? Böyle bir yayıncı mı var?
Suyu döktüm ya.
Yeni yayıncı mı?
Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi?
Seninle ben mi yanlış yaptım seni delice
İnşallah çok bağırmamış. Bayder Online 3 lira göndermiş. Bu videoyu izlersen sevinirim. Anneni sikeyim senin. Amına kodum çocuğu, niye atıyorsun bana bunu?
Öldü o, öldü o.
Gel bana yaklaş, bana yaklaş. Kalkan basacağım, yaklaşsana, peşinden koşuyorum.
Sen kaç, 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 kaç.
Kalkan basacağım diye peşinden koşuyorum.
Ben almadım. Ben almadım.
Hayır bak gidiyor, adamların içinden geçiyorum kalkan basmak için.
Vallahi görmedim, kaçmaya çalışıyordum. <laughs> İyi sen de ölmedin orada sırf benim.
Gülü ben gülsem fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta Rüyara daldım bal arası gök arası İstanbul Kalem Harp Okulu'ndan çıktı Emma rap işte başına darısı.
Hey!
Mamu mamu mikrofonunu getirsene bana baksana lak lak etme sakın ha sen beni dinle. Kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazma İhtiyacınız var.
You go girl. You go girl.
Evet, Meteriti diyor ki, şimdi bir derviş varmış. Dağ başında bunun ağacında her gün bir kavun, bir peynir, bir duble de rakı oluyormuş. Bu böyle 30 küsür seneye yakın sürmüş. Neyse bir gün adamın biri artık bu dervişliğinden Jesus da bıkmış.
Bakacağım donate'e.
Ağaç o gün bir kavun, bir peynir, iki duble de rakı vermiş. Sonra bu derviş dönmüş yoga pozisyonunda göğe bakarken Jesus tam gözükecek dervişin ağzından şunlar dökülmüş. Bari bir de bir hız vereydim. Yani her adımın bir ötesinde istekler değişir. Evet. Aydınlandık Mete. Sabaha karşı. Güneş doğmadan sen zihnimizi aydınlattın. Çok teşekkürler.
Gülerken, eğlenirken aha kiki canım arkadaşım muh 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 diye böyle kitleler halinde dolaşıp beraber sigaralarını içip yemeklerini yerken ben tek başıma böyle kulaklığımı alıp böyle sigara içip okula gidip sonra eve geliyorum. Kimse beni sevmiyor, ben de kimseyi sevmiyorum. Yani neymiş, sosyal medya çok daha ne diyordum?
<laughs> Lafımı unuttuğumda ben.
Vallahi öyle biriyim. Muhabbet ederken geriliyorum çünkü çok fazla.
Galiba. Dudağımdakiyle nasıl ruj sürüyorum biliyor musun böyle? Böyle. Ondan sonra rujunu sürdükten sonra tekrar böyle yapıyorum. Günaydın. Teşekkür ederim. Vallahi yaşıyorum. Ne demezsin. İçki isteyeceksin <laughs> tamam mı? Kapıyı kapat.
Pardon, yaşım tutuyor mu? Öyle gireceğim yoksa.
Kaç yaşındasın, kimliğini göster.
Tamam. Selamun aleyküm.
Az. Kimlik göster.
Merhaba.
Kimlik göster ya da öl.
Bir dakika, arabada kaldı, geliyorum. Geliyorum.
Tamam, tamam, görüşürüz.
Beyler beyler.
Ay kapısız yerden çıkmış sanki ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çolukla çocukla uğraşıyoruz. İşimiz gücümüz yok. Neyse biraz şu...
İkileri.
Kankam ne kadar komik bir klibimi koymuşsun ya. Kanka yarıldım gülmekten ya.
Diğerine bin lan. Vallahi bak dur, araba geliyor.
Abi adam uçurdu beni.
<laughs> Oğlum böyle komik anlarımı koyma ya. Deliriyorum kendime sonra.